Derin,
Ne?
sen hasta mı oldun? Şimdi ben seni muayene edeceğim, tamam mı?
Evet. Tamam.
Evet arkadaşlar, bakın Derin'i muayene edeceğim ben bunlarla. İğne var, kulaklarını kontrol edeceğim. Dişlerine de bakacağız. Şimdi Derin'i muayene etmemiz gerekiyor. Şimdi seni muayene edeceğim, tamam mı?
Tamam.
Aa, aa, hasta olmuş. Bakalım ben sana iğne yapayım, tamam mı?
Tamam.
Sakın ağlamak yok ama. Aa, ağlama. İyileşmen için yapıyorum, tamam mı?
Tamam.
Şimdi sana ilaç verelim. Şimdi tekrar kontrol edeceğim. Tamam mı?
Tamam.
İyileşti. Aferin Derin'e.
Şimdi bir daha.
Tamam, bir daha yapalım. Bu sefer dişlerini kontrol edelim. Aç ağzını. Aa, ay dişlerinde çok çürük var ama senin. Sen çok mu şeker yiyorsun?
Hı hı.
Fırçalayalım. Aa, fırçalıyoruz. Evet. Şimdi ne yapacağım? Dişlerini alacağım. Aç bakalım ağzını.
Tamam. Ay.
Aç bakalım. Ay diş aldım bak. Derinin dişini aldım arkadaşlar. Siz de şeker yemeyin sakın. Derinin dişi çürümüş. Değil mi? Evet. Şimdi çürük dişini buraya bırakalım. Değil mi?
Hı hı.
Evet. Şimdi aç bakalım ağzını. Tamam. Tamam. Evet. Şimdi bununla kulaklarına da bakalım. Evet. Öbür kulağına bakalım. Evet. Derin iyi gidiyorsun. Şimdi ilaç vereceğim ben sana tekrar, tamam mı?
Tamam.
Aç ağzını.
Şimdi ben sana bir daha ilaç vereyim. Tekrar muayene edeceğim ben seni. Öksürelim.
Oh, gözüm nerede?
Gözlüğünü vereyim mi?
Aha.
Tamam, bekle.
Unuttuk.
Unutmadık. Burada. Gel bakalım.
Ay sen tak.
Ben mi takayım? Tamam. Sonra sen bebeğini muayene ederken takarsın. Tamam mı?
Tamam.
Öksürelim. İyileşmişsin. Hadi şimdi Ayşe bebeğini muayene edelim mi? Sen doktor olur musun şimdi? Olur musun? Okey. Örttün mü Ayşe'nin üstünü Derin?
Aha.
Aferin sana. Şimdi ben bunları senin yanına getireceğim. Tamam mı? Derin doktor oluyor şimdi. Evet. Bunları alalım. Bakalım Derin nasıl bir doktor olacak? Nasıl bir doktor olacaksın Derin? Hı? Gözlüğünü takacak mısın?
Yok.
Neden?
Gözüm küçük. Bak.
Evet, doktor malzemelerin geldi.
Anne. Gözüm.
Derin doktor oldu. Değil mi? Evet.
Tamam. Sen açtırdın bebek. Açasın aç. Anne.
Efendim.
Bak gidiyor. Gidiyor.
Evet, çürük diş çünkü o.
Hı?
Dişleri çürük onun. O diş çürük olduğu için çok üzülüyor. Değil mi? Diyor ki şeker yemeyin.
Şeker mi?
Evet, muayene et bakalım Ayşe bebeği öksürsün.
Oo, açtım.
Hasta olmuş. İlaç ver bakalım.
Tamam.
Gözlüğünü takmadın ama.
Hı?
Gözlüğünü neden takmadın? Unuttun mu? Sen doktorsun ama neden unutuyorsun? Evet.
Bak anne.
Evet. Doktor Derin.
Doktor değil.
<laughs>
Hasta olmuş değil.
Ay, evet.
Evet. Sevdim dosyayı.
Çok mu sevdin doktor olmayı? <laughs> Gözlüğün de yamuk duruyor. <laughs>
Dur.
Yine mi yapıyorsun?
Evet. Dur.
Ay ağlıyor.
Ay giyiyor, giyemiyor.
<laughs> Ne yapıyor?
Duyuyor.
Gülüyor mu? Gözlüğünü düzelt bebeğim.
He?
Gözlüğün yamuk duruyor. Gözlüğünü düzelt.
Tamam ya. Böyle mi?
<laughs> Yok öyle de ters. Bir daha düzelt. Evet. Şimdi takalım. Evet. Tamam. Kulaklarına baktın mı Ayşe'nin?
Hı hı.
Bir daha bakalım.
Hı?
Bir daha bakalım.
Tamam.
Öbür kulağına da bakalım onun.
He.
Evet. Aferin. İyileşmiş mi?
Hı. <laughs> O şişmiş.
İyileşmiş. Aferin. Derin iyileştirdi değil mi?
Hı hı.
Şimdi öpelim Ayşe'yi. Ay. Evet.
Al. Bir.
Ver bakalım.
Ah. İnce, indi kaleye. İndi.
Evet. Çok teşekkür ederim Derin. Beni iyileştirdiğin için. Çok teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Yellow küp, yellow küp neredesin?
Neredeydi? Buradaydım, buradaydım işte buradaydım.
Hadi yellow küpleri topla o zaman. Hızlı. Evet.
Buradaydım.
Başka yok mu?
Yok.
Var. Evet, çabuk çabuk.
Var, var, var.
Yellow küp, yellow küp neredesin?
Buradaydım, buradaydım işte buradaydım.
Aferin. Yellow küpleri topladık şimdi. Şimdi sırada ne var?
Orange.
Tamam. Orange küp, orange küp neredesin?
Buradaydım, buradaydım işte buradaydım.
Evet, hadi hızlı ol aşkım. Aferin anneciğim sana.
Şimdi
Evet, orange'dayız hala. Kafan karışmasın.
tamam.
Orange küp, orange küp neredesin?
Buradaydım, buradaydım işte buradaydım.
Evet.
Evet.
Evet, biraz daha hızlı olabilirsin. Hadi Derin. Orange küp, orange küp neredesin?
Buradadım işte buradadım.
Tamam, şimdi sırada ne var?
Buyur.
Tamam. Blue küp, blue küp neredesin?
Neredeyim? Buradadım işte buradadım.
Evet, oradaymış.
Hı?
Oradaymış anneciğim. Sen renklerin hepsini biliyorsun değil mi aşkım?
Hı hı.
Aferin.
Hı hı.
Evet, bitmedi.
Bitti.
Biraz hızlı. Çabuk.
Dur.
Çabuk.
Dur.
Blue. Neredesin?
Burada, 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 burada.
Evet, blue küp orada. Tamam, hızlı. Çabuk. Hadi anneciğim, çabuk. İki rengimiz kaldı. Tamam mı?
Hı hı.
Şimdi sıra neydi? Neyi söyleyelim?
Evet.
Red küp, red küp neredesin? Evet, söyle.
Evet.
Hayır. <laughs> Buradayım, buradayım.
Buradayım işte buradayım.
İşte buradayım. Kafan mı karıştı?
Evet.
Evet, çok hızlı olduğun için değil mi?
Hı hı.
Ama sen çok güzel diziyorsun onları. Değil mi anneciğim?
Hı
Çok güzel diziyorsun.
hı.
Alkış derine. Red küp, red küp neredesin?
Burada, burada.
Bu dedim, bu dedim.
İşte buradadım.
Evet.
Anne geldi.
Green küp neredesin?
Buradadım, buradadım, işte buradadım.
Aa, bitti. Evet, orada.
Hı hı.
Renkleri bitirdik.
Hı?
Renkleri. Değil mi?
Hı hı.
Aferin benim kızıma. Green küp, green küp neredesin?
Buradadım, buradadım, işte buradadım.
Seni tebrik ediyorum anneciğim. Ellerine sağlık. Çok güzel oldu.
Hı?
Çok güzel yaptın. Değil mi?
Hı hı.
Evet.
Ayağım gibi yaptım.
Ne gibi?
Ayağım bak.
Evet, çok güzel yaptın. Alkış derine. <laughs>
Şimdi bu da.
Evet.
Ha?
Evet Derin, ne söylemek istersin arkadaşlarına?
Arkadaşlar ben oturmayın. Duyuyoruz. Bye bye.
<laughs> Aferin sana. Seni yerim aşkım. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın diyor Derin. Görüşürüz. Bay bay. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Derin, nereye geldik? Nereye geldik?
Sakın.
Tiyatroya geldik değil mi?
Bak diye geldi. Gelmiyor bak. Ay. İki tane gitti. Oh, bu değil.
Tırtıl. Tırtıl.
Evet. Evet, bu değil.
Değil mi?
Bak.
Vay.
Evet. Evet. Niye geldi? Evet. Geldi bak. İki birlik geldi.
Gel.
Evet. Bütün.
Tırtıl, evet.
Evet.
Ne koydu oraya? Böyle yapıyor mu?
Ha, evet. Tırtılla konuşuyor.
Evet.
Tırtıl kelebek olacakmış.
Ha?
Kelebek oluyormuş.
Evet. Böyle yaptı.
Hı hı. Evet.
Olacak. Oo! Yapıyor.
Hı.
Aa!
Evet.
Ya bak iyi yapıyor.